2022 model Ford Puma aracımızın orijinal sistemine orijinal açma butonlu hareket çizgili geri görüş kamerası aktivasyon ve montajını yaptık arkadaşlar. Testini yapıyoruz. Kameramız geniş açı HD balık gözü tamponu sağ tarafını ve sol tarafı şöyle komple görebiliyorsunuz. Bayonet gece görüşlü kameramız. Hareket çizgili şöyle testini yapıyoruz arkadaşlar. Çizgilerimiz şöyle hareket ediyor, görüyorsunuz. Gayet güzel bir şekilde. Kameramız bayonet gece görüşlü. Gayet güzel bir uygulama oldu. Şöyle görüyorsunuz. Ayrıca aracımızın tüm gizli özelliklerini açtık arkadaşlar. Otomatik uzun far özelliğimizi açtık. Otomatik kapı kilitleme, çift kilitlemede korna, alarm, selektörde sistemin çakması vesaire. Açılan özelliklerin detaylarını ekteki broşürden uygulamasal sayfamızdan bakabilirsiniz. Müşterimize hayırlı olsun. Aç kapı içeriden abi. Orijinal alarmımız arkadaşlar. Çift kilitlemede kornamız arkadaşlar. Hayırlı olsun.